Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz inekler İvrindi'de Mustafa abimizin inekleri. Bunlar tek kapıdan alınma mallar. 9 tanesi buzağlı, 10 tanesi ağır gebe, 20 tanesi de gebe arkadaşlar. Toplam 39 tane inek. İçlerinde daha yeni boğadan geçmiş düveler var, gebe kalmış. Genç hayvanlar, çiftlik malı. Yani bizden rica etti abimiz. Biz de belki faydamız olur diye koyalım dedik videonun başına. Belki alana faydamız olur, belki satana şeyimiz olur. Yani bu şekilde yani numarasını da şimdi aşağıya paylaşacağım. Detaylı olarak fotoğraf, video Mustafa abiden isteyebilirsiniz. Yani ben paylaşmak istedim sadece. Yani bu şekilde video zaten devam ediyor. Buzağlar da videonun sonunda var. Yani ulaşmak isteyenler numaradan ulaşabilir. Yer Balıkesir İvrindi arkadaşlar. Ondan sonra da video başlıyor zaten. Hepinize iyi seyirler.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma video hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle İvrindi Pazarı'ndayız. Yine geldik. Elimizden geldiğince fiyatları soracağız. Güzel pazarlıklar çekmeye çalışacağız. Umarım güzel bir pazar olur. Bol, bol alışverişli pazar olur. Hava gerçekten bugün çok soğuk. Tipi atıyor. Yağmur yağıyor. Değişik bir hava var arkadaşlar. Bakalım, yani çok soğuk, yağışlı olduğu için pazardan çok umudum yok ama yine de bakacağız bakalım içeriye. Evet, büyükbaş çekeceğiz öncelikle arkadaşlar. İki bölüm yapmayı düşünüyorum. Videoyu küçükbaşı ayrı, büyükbaşı ayrı. Çünkü yorumlarda büyükbaş sevmeyenler oluyor. Küçükbaşı, büyükbaşı ayrı ayrı çek diyenler oluyor. Bakalım bir de böyle deneyeceğiz. Eğer uzunluğu yeterli gelirse ikisini ayrı ayrı bir video halinde yayınlayacağım. Büyükbaşı ayrı, küçükbaşı ayrı. Yani öncelikle büyükbaştan başlayacağım arkadaşlar. Bakalım güzel video olur umarım. İçeriye geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız sevinirim. Gerçekten soğuktan daha fazla duramayacağım durduğum yerde. Yani hareket etsek belki biraz ısınırız. Yani böyle arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Hava çok soğuk. Bu soğukta sizin için buraya kadar geldim. Beni kırmazsanız sevinirim. Hadi şimdi hep birlikte içeriye doğru geçelim. Büyükbaş fiyatlarını sormaya başlayalım arkadaşlar. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Hayırlı pazarlar, sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Şükür olsun, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a şükür. Bir hayvanların fiyatını soralım dedik.
Evet.
Buzağları getirmişsin pazara.
Evet.
Bunlar 5 tane.
5 tane. 3 erkek, 3 erkek, 2 dişi.
5'i de hangileri erkek hangileri dişi?
Şu erkek, şu erkek, şu erkek. Şunların ikisi, şu üçü erkek aynen.
Şu baştaki 3 tane erkek, 2 tane dişi. Fiyat ne istiyoruz bunlara?
23 dedik. 5.
5'ine üst üste 23 bin lira istiyorsun.
5'ine 23 bin lira dedik aynen.
Bunların yaşları nasıl?
4-5 aylık.
4-5 aylık. Burada şimdi hangi ırklar var? Şu siyah olan
<clears throat> Siyah olan vallahi Angus'a benziyor.
Angus mu bu?
Biz de Angus diyoruz ona.
Angus melezi.
Akbaş, akbaş, simentel, akbaş.
Simental, akbaş.
Evet.
Bunlar var.
Karışık ırklar ya.
Nasıl pazarın durumu sence bugün, soran var mı?
Daha şu an için yok.
Daha yok.
Aynen. Daha sabah yeni başlıyor pazar.
Anca hareketlenir pazar.
Aynen. Anca hareketleri.
Peki kardeşim, izleyenlerden ulaşmak isteyen olursa bu hayvanlar için bir numara paylaşır mısın?
Tabii ki. 0537 771 46 07.
Evet. Evet. Yerimiz neresi?
İvrindi. Merkez.
İvrindi'deyiz.
Aynen.
Ulaşmak isteyenler buradan ulaşabilirler.
Ulaşmak isteyen bu numaradan ulaşabilir.
Sürekli böyle küçük büyükbaş işi yapıyorsun.
Tabii ki tabii ki. Büyükbaş yapıyoruz.
Kuzu da var mı?
Kuzu çok yapmıyoruz da büyükbaş yapıyoruz yani.
Büyükbaşa yönelik.
Evet.
Ulaşmak isteyenler ulaşsınlar.
Tabii ki.
İnşallah satarsın hayvanlarını.
İnşallah inşallah.
Kolay gelsin, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Hayırlı pazarlar.
Evet arkadaşlar, burada da abimiz bir tane ineği vardı, satıldı 10.500 liraya. Yerli inek. Şöyle göstereyim size. Maşallah bakan adam buna gerçekten çok güzel bakmış. Yani bunlar 10.500'e satıldı. Pazarda 4-5 bin lira 6 bin liraya gidiyor bu inekler ama tabii bakımından dolayı, besinden dolayı kesim için alındı 10.500'e. Maşallah. Harbiden bakan çok güzel bakmış. Şöyle arkadan da göstereyim. Vallahi sanki havayla şişirilmiş gibi şöyle fos fos her tarafı. Allah abimiz de hayrını görür inşallah. Öyle kesim için aldılar bunu. Yani gebelik var gibi duruyor ama gebe hayvanla bu kadar bes tutmaz arkadaşlar. Yoktur büyük ihtimalle gebelik. Ya gazı var bunun. Bilmiyorum. Fiyat sormaya devam. İvrindi pazarındayız bugün. Evet arkadaşlar, burada da 3 tane ineğimiz var. Vallahi bunlar ben gelmeden satılmış. Şöyle göstereyim. Burada da var inekler ama bunları bilmiyoruz sahibini. Güzel inekler. Üçü 32 bin liraya satılmış bunların üçü. 650 kilo karkas toplar bunlar. 3 tane bıçaklık inek. Yani fiyatlar böyle arkadaşlar. Kesim inek fiyatı şu an 50-50'nin üzerinde gidiyor. Pazarda sadece bıçak çalışıyor. Başka bir şey satılmıyor pek. Bakalım. Fiyatlar bu şekilde. Fiyat sormaya devam. 32 bin liraya satıldı. Evet arkadaşlar, burada da abimizin düveleri var. Sizler için bilgilerini aldık. Şöyle bir yandan göstereyim. İki tane, biri simental, biri akbaş. Vallahi akbaş diyorlar, biz de akbaş diyoruz. Akbaş diye ırk yok diyorlar bana yorumlarda. Bu adamlar niye akbaş diyor o zaman? Senelerin celebi. Ama ben anlamadım. Düvelerin ikisi 15 bin lira. 14,5'a bırakacak. Bir tanesi 350 kilo. Simental 350 kiloyu zorlar. Bir tanesi de 230 240 o aralarda. Yani hayvanlar bunlar güzel. Damızlık olur. Bese gelir. Bakalım, bir de iki tane burada danası var. Şöyle danaları da göstereyim. Bunlar da ikisi de, bir tanesi akbaş, diğeri de Alaholstein'a benziyor. Akbaş'a benziyor, bilmiyorum tam. Bunlara da 15 bin lira istiyor. Bunlar erkek. Allah bunlar bakalım inşallah abimiz satar. Yani fiyatlar böyle arkadaşlar. Pek ufak hayvan satılmıyor açıkçası.
Ama yine pazarlarda biraz bulunuyor. Bakalım inşallah satılır diyelim. Fiyat sormaya devam. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Nasılsınız abi?
İyi. Nasıl olan bildiğin gibi devam.
Mücadeleye devam. Ne getirdik abi bugün pazara?
Aynen öyle. Kurbanlık düvelem var. İkisi düve oluyor.
Düvelerimizi getirdik.
Bu da biri de damızlık.
3 tane düve. Üçü de senin. Ne istiyoruz bunlara fiyat abi?
Evet abi. 2400 abim.
Üçüne üst üste 24.000 lira istiyoruz.
Evet.
Yaş durumları nasıl bunların?
Ya bundan ikisi kurbanlık oluyor da bu da damızlık.
İkisi kurban oluyor. Şu beyazla kara kurban oluyor.
Evet.
Bu simental galiba değil mi?
Evet, damızlık.
Bu olmuyor.
Bu da körpe.
Bu kara olanın ırkı ne?
Mandafon.
Montofon.
Evet.
Bu Holstein.
Ha, Holstein.
İzmir beneklisi de diyorlar mı bunlara? Öyle bir şeyler de var galiba.
Olabilir ya.
Değişik bir bunun şeyi.
Evet.
Nasıl abi, satış yapabildik mi bugün? Pazarın durumu nasıl?
Maalesef yapamadık. Soran bile yok.
Soran bile yok.
Yem fiyatları böyle olunca <laughs> olmuyor.
Yem fiyatları gene uçtu. 300 liraya geçti diyorlar şampiyon.
Vallahi geçmiştir şampiyon.
Arpa ezme 200 lira.
Gel Muhammed abi.
Muhammed abi gel abi. <laughs> Abi inşallah satarsın hayvanlarını.
İnşallah kardeşim. Allah.
Abi izleyenlerden bu hayvanlar için ulaşmak isteyen olsa bir telefon versen senin için mahsuru var mı?
Yok.
Bir söyle numaranı, belki faydamız olur abi.
0554 939 48 91.
Tamamdır abi. Yerimiz neresi?
Pamukçu Merkez.
İsim neydi abi?
Hasan.
Hasan abi mi? Abi teşekkür ettik. Hayırlı pazarların olsun abi.
Rica ederim. Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın. Evet arkadaşlar, burada da abimizin bir tane danası var, iki tane düvesi var. Bunlar da akbaş ırkı. Yani artık şeyle alacayla neyden çıkıyor bu? Simental melezi mi oluyor? Yani beyaz kafalı olduğu için akbaş diyorlar. Arkadaşlar bunlara üst üste abimiz 3500 liraya verecek. Yani ikisi dişi, biri erkek. Şu ufak olan erkek arkadaki. Bu dişi, bunlar 6'şer 7'şer aylık hayvanlar. Ama bu aralar pazarlarda bu tarz hayvanlar satılmıyor arkadaşlar. Bıçaklık hayvanlar, yani kasaba gidecek olan hayvanlar satılıyor. Bunların satışı biraz ağır. Yani çünkü dama gidip bakım ağır olduğu için, yem fiyatları yüksek olduğu için gerçekten sıkıntı. Yani dolar biliyorsunuz sürekli hareket halinde, yükselişte, yem fiyatları yükselişte, yani ete gelen zamlar bile şu an erimeye başladı. Vallahi bilmiyorum böyle nasıl olacak arkadaşlar. Bakalım abi inşallah satar bunları. Fiyat sormaya devam edelim. Bugün İvrindi pazarı çok kalabalık değil. Yani iki video yapmaya çalışacağım ama bakalım belki büyükbaş küçükbaş birlikte bir video olur ya da ayrı ayrı çekebilirsek ayrı ayrı çekeceğiz. Uğraşıyoruz. Fiyat sormaya devam edelim. Bakalım bu hayvanlarımızın fiyatlarına bir soralım. Bunlar da güzelmiş. Bunların fiyatlarını bir öğrenelim bakalım, sahibini bulalım. Evet arkadaşlar. Bu hayvanların sahibini bulduk. Az önce size demiştim. Güzel hayvanlar soralım diye. Abimiz biraz kameraya çıkmak istemedi. Ben de bilgilerini aldım.
Abimiz 3 hayvana 3 tane erkek danamız 7500 lira üst üste. İkisi akbaş, biri simental arkadaşlar. Yani hayvanlar kaliteli hayvanlar, güzel hayvanlar, et ırkı hayvanlar. Şöyle göstereyim, zaten demin önden de çekmiştik. Maşallah. Yani yaşları da yaşına göre kalıpları, yani şeyleri, bakımları iyi. Bakalım. Biraz ağır gidiyor bu sıralar ama inşallah satılır. Fiyat sormaya devam edelim. Evet arkadaşlar, burada da abimizin ineği var. Şöyle göstereyim sizlere. İneğimiz güzel, sütlü. Memelerini de göstereyim. Yani 15-20 kilo arası sütü var dedi abimiz. Vallahi bunu 11.000 lira istiyorlar. Sabah 10.000 lira verilmiş bu ineğe. Satılmamış. Sabah pazarı bir başka olur. Aslında yani müşteriyi buldun mu vereceksin. Pazar yeri öyle. Sabahki fiyat ondan sonra görmez yani. Çok zor. Büyük ihtimalle bugün bir inek kalır. Yani 10.000 liraya verilirdi. 230 kilo et görüyorlar bunda. 220-230. Ya zaten inekler hep kasaba gidiyor arkadaşlar. Bıçağa gidiyor. Bilmiyorum, dama alıp da bakan var mı bu pazarda inek alıp da, hiç ben rastlamadım. Yani fiyat böyle. 11.000 lira istiyorlar. İnşallah satılır bakalım. Evet arkadaşlar, pazarlık var. 28'e buzağı satılıyor. Erkek bir buzağımız var alaca. Bilmiyorum bakalım. Pazarlık buna 2800'e olacak mı? 3000 lira istiyor abimiz. 2800'e olursa olacak bakalım. Aa, pazarlık var bakalım. 2800'e biter bu iş arkadaşlar.
100 verdim Ramazan abi. Aşağı vermiş.
100 lira kaldıram.
103 lira alırsa bu almasa kalsın, geri götür.
Oğlum.
Buna ben 5-6 aydan beri bakıyorum ya. 3 liraya alması lazım bu kadar ya tabii.
Abi Allah Allah, üstünü biz bulamayacağız bunu.
Yeme ben buna 90 liraya başladım.
Kara kayıtlarım var.
3 lira, 3 lira buza.
Bırak, bırak sen ama 100 lira kaldır.
3 lira buza. 3 lira buza.
Hayır. Bırak.
Alana 3 lira buza. Hayırlı olsun.
Ben o almasa oğlum, o almasa ben alacağım.
3 lira.
Bırak.
Ben karışmam, 3 lira buza.
Kaldır 100. Hayır.
Benim için fark etmiyor.
Bak 3 lira.
Abi 3'e bırak.
Abimiz kaldırmıyor vallahi, 100 lira bile kaldırmıyor. Biraz inatçı çıktı arkadaşlar.
100 lira kaldırdık artık.
Bakalım.
100 lira kaldırdık. Hayır götür.
Hayır, 3 lira.
Tamam hadi. Hayır.
İş kalacak galiba. Abimiz hala 3 diyor. Bakalım. Sonucu ben size bildiririm arkadaşlar.
Bu iş uzadı.
Selamünaleyküm Ahmet abi.
Aleykümselam yavrum.
Hayırlı pazarların olsun.
Hoş geldin. Senin ismin neydi?
İzzet abi.
Ha İzzet. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi?
İyiyim oğlum ben ne yapayım? İnek getirdik yine.
Yine getirdik pazara bir şeyler.
Evet oğlum.
İneklere ne istiyoruz Ahmet abi?
Oğlum ineklere 16,5 lira diyorum.
16,5 lira diyorsun.
16,5 evet buzağılı inek.
Evet abi.
Ama pazar durgun durgun. Ha, 2 hafta evvel olaydı. Bu inekler
Bunlarda sütte var mı Ahmet abi?
süt var tabii, tabii var.
Kaçar kilo süte muayyer?
25'er kilo, 25'e.
25'er kilo muayyer.
25'e mayer.
Biri buzağlı, biri buzağsız mı?
Hayır ikisi de buzağlı.
İkisi de buzağlı mı bunların?
Bu tarafta bir daha buzağı var.
Tamam abi. 16,5'a vereceğiz bunları.
16,5 vereceğiz de.
Kalite.
Yani 2 hafta evvel olsa verecektik.
Aynen.
Geçen hafta olsa verecektik. Bu hafta biraz daha işler geri gidiyor.
İşler geriledi, doğru söylüyorsun.
Geri tepti. Yine etle oynuyorlar. Dolar yukarı çıkıyor.
Fiyatlar aynen.
Altın yukarı çıktıkça biz zararı bize oluyor.
Aynen Ahmet abi. Hemen pazara etkisini gösteriyor değil mi abi?
Tabii canım Allah Allah. Adam doları marka bozdurup da sözüm euroyu bozdurup da hayvana mı yatırsın?
Aynen. Hayvana mı yatırsın? Değil mi?
17'ye inek alacak adam 10 gün sonra inek 15.
Öyle doğru söylüyorsun. 150 milyon oldu yemin çuvalı.
120 olmuş 250.
Aynen abi. Aynen Ahmet abi.
170'ten bir yerden 250. Hepsi bozuldu yani.
Aynen abi.
600 oldu bizim işler.
Peki abi şu an damızlık olarak böyle alım oluyor mu sence? Bıçağa mı gidiyor inekler?
Abi böyle oldum bıçağı veririm.
Değil mi?
Bıçakçı 13 lira veriyor, damızlıkçı 10 lira veriyor.
Aynen öyle.
Hangine vereyim?
Doğru söylüyorsun abi.
Bıçakçıya mı vereyim, damızlıkçıya mı?
Bıçakta ne toplar bunlar?
Bıçakta yine 12-13 toplar yani.
Toplar.
250 kilo inek.
Maşallah.
Ne yapalım?
Aynen abi.
Damızlıkçıya mı vereyim 10 milyara?
Damızlıkçı zaten yok pazarlarda, ben göremiyorum abi.
Bu sefer bıçakçıya veriyorum.
Aynen abi. Aynen Ahmet abi.
Kesime devam. İnekler kesilmeye devam. Devam edeceğiz yani.
Bu işin acısı sonradan çıkar ama.
Tabii abi. Bu inek gidecek.
Bakalım.
Bunun yerine ne gelecek?
Hayırlısı.
İnek yok.
İnek yok. Yetişen yok.
Yetişen yok.
Öyle damlar boş.
Dişisi kesiliyor. Dişi düve kesiliyor. İnek kesiliyor.
Aynen.
Dana kesiliyor.
Aynen Ahmet abi.
Üreden yok.
Abi bu buzağı simental değil mi?
Yani tabii simente, hakiki simente.
Öbürküsü de simental mi?
O da simente. Biri dişi biri erkek olur.
Şunu da göstereyim abi.
Bak o buza süper bak.
Buzağların, aa maşallah bu da güzelmiş. Bu da süper abi.
Dişi yani.
İşte damızlık vasfı yüksek hayvan bunlar ama inşallah değerini bulur.
Evet, evet, evet. İnşallah oğlum, inşallah.
Kıymetini bilecek bir insana gider.
Yani bir de hava soğudu ya, soğudu mu artık millet soğukta da almak istemiyor.
Aynen, aynen abi.
Mesela bu buzağı hastalanır diyor, korkuyor adam, almıyor.
Korkuyor, doğru söylüyorsun. Tamamdır Ahmet abicim. İnşallah satarsın hayvanlarını.
İnşallah oğlum, inşallah.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı pazarların olsun.
İnşallah. Sağ olun.
Abi Turgut abi bir in bakalım biraz aşağıya.
Turgut abi çok sert ya.
Ayak dayama.
Çok sert, çok sert.
10.250 lira verdi sana, hayırlı olsun.
Hadi. 10.250 al paranı.
Çek bir de malları çek. Malları gösterdik az önce. Mallar burada. 1, 2, 3 tane değil mi bunlar? Biri de bu tarafa kaçmış. Burada. 10,5 istiyor he. Ama 11 mi istiyor? 11 mi oldu?
O da 10.250.
Turgut abi buraya dön ya, hep kaçıyor. Pazarlık uzun sürecek gibi.
Şimdi bakalım sabah kaç paraydı? Şimdi bakalım bir dakika.
Dur bakalım, iş biraz uzadı. Arkadaşlar hayvanları şöyle tekrar göstereyim. 3 hayvan. Bir tanesi bu. Az önce ben bunları çektim galiba. Kaçıyor. Yani akbaşlar güzel hayvanlar. 11 istiyorum diyor Turgut abi. 10.250 verdiler. Bakalım pazarlık nerede biter? Hep birlikte görürüz. Sizlerle paylaşırım. Bir tanesi de karşıda. Hayırlı olsun Turgut abi. Hadi hayırlı olsun.
10.250.
Bırak. Bırak. Vermiyorum. Bırak dur geçmedim ya. Tut tut.
Tut abi, 10,5 ver adama be.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun.
Vermeyeceğim ona.
10,5'a.
Çek çek mallarını çek.
10,5'a hayırlı olsun. 2 düve bir dana.
Ya iki tane mi üç tane mi ya?
3 tane bak, biri kaçtı. 2 düve bir dana. 10.500. Bir tanesi kaçtı. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu 10,5'u alan satan ayrını görsün. Evet arkadaşlar, Ahmet abimizin ineklerinin bir tanesi buzağısı bu. Simental. Maşallah. Buzağı güzel. Bu erkek. Vallahi parıl parıl parlıyor buzağı arkadaşlar. İnekler zaten damızlık vasfı yüksek. 20'şer 25'er kilo süte muayyar. Bir buzağısı da buydu. Detaylı bir göstereyim dedim Ahmet abinin numarasını da alacağım, aşağıya bırakırım. Bu dişi olan. Bu da kestane simentale benziyor. Bakalım. İnşallah satılır. İnekler de damızlık inekler arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunlar çiftlikten çıkma. Bakalım Ahmet abimizin inşallah satar. Ulaşmak isteyenler de aşağıdaki numaradan ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, burada da bir tane danamız var. Bu seneye kurban oluyor. Şöyle göstereyim. Dana satıldı arkadaşlar. Az önce aşağıda bir pazarlık çekerken burada satıldı. 12.000 liraya satıldı. 460 kilo geliyor. Canlı ağırlık tartılmış, sorduk. Tartmışlar. Alan ayrısını görsün arkadaşlar. Fiyatlar böyle. Dana güzel. Yani bunda 460 kilo canlı olsa 230 kilo %50 randıman verse 230 kilo karkas var. Yani hesabı siz yapın.
Fiyatlar uygun yani bence. Bakalım. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar, burada da bir tane simental danamız var. Şöyle göstereyim sizlere. Vallahi simental güzel arkadaşlar. Etli, butlu, ne ararsanız var. 15.000 lira istiyorlar. 230 kilo et var bunda. Canlı ağırlık 480-460 arası diyorlar. Maşallah kıvırcık zaten tüyleri müyleri. Yani kafayı da gösterseydik şöyle güzeldi. Şöyle şunu da gösterelim. Burada da bir tane düvemiz var. Bu da akbaş düve. Bu da arkadaşlar ondan bir tık aşağıda. Buna da 14.000 lira istiyorlar. 13.5'a falan gördü diyorlar, bakalım. Bunda da 200 kiloya yakın karkas var. 190-200 arası. Yalnız simentali ben çok beğendim arkadaşlar. Bakımlı, güzel. Bunu da şöyle göstereyim. Maşallah. 15.000 lira pazarlık payı var. İnşallah satılır bakalım. Alan satan ayrını görsün. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün İvrindi pazarındaydık. Elimden geldiğince sizlere büyükbaş fiyatlarını sordum. Güzel pazarlıklar çekmeye çalıştım. Umarım videomu sizler de beğenirsiniz. Pazar bugün biraz durgundu arkadaşlar. Pek bir alışveriş de yoktu. Hava çünkü çok soğuk bugün. Yağış da var. Bu yüzden pazarımız durgundu. Umarım haftaya daha güzel bir pazar olur. Yani videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu kapatmadan önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Biliyorsunuz sizlerin desteği bizim için en önemlisi. Yani bu soğuk havalarda, yağmurda, çamurda durmadan sizler için geziyorum, pazar pazar dolaşıyorum. Lütfen beni kırmazsanız sevinirim. Emeğimizin karşılığı bizim de bu oluyor. Beğeniler, yorumlar. Bizler bunları gördükçe, okudukça, güzel yorumları duydukça gerçekten motive oluyoruz. Mutlu oluyorum. Yani şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bir başka pazar videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.